Bu zamana kadar birçok kez hatalar yaptık. Hatta o hataları unuttuk. Unuttuğumuz hataları tekrar tekrar yaptık. Musibetler geldi başımıza, sıkıntılar çektik. Hatta o sıkıntılar içinde yalnız kaldık. Kimse bizi anlamadı ama yine de denedik. Yine de ayağa kalktık. Yine de vazgeçmedik. Hatta kendimizi hakikate attık. Namazlarda, secdelerde bulduk kendimizi. Ama ona rağmen yine de hata yaptık. Bu seferki sanki öncekilere benzemiyor. Bu sefer farklı. Bu sefer gerçekten bitti. İşte şimdi gerçekten dipteyim. Aslında yeterince düşmenin ve dipte olmanın bir güzel yanı var. Dipteysen daha fazla düşemezsin. Ve yeterince yere çakılıp ayaklarını basacak bir yer bulduğunda kalkmak için en doğru yerdesin demektir. Hadi kalkalım. Yunus Emre Hazretleri zamanın en büyük alimlerindendir ve gecelerini ibadetle, günahlardan çekilip takvayla geçirir ama bir şeyler eksiktir. Sanki ibadetlerinin karşılığını alamıyordur. Yani o kadar ibadet, o kadar vird, o kadar zikre mukabil hala içeride bir boşluk var, hala bir sıkkınlık. Sanki benden bir şeyler olmuyor, benden adam olmuyor mu der, bir karamsarlığa düşer ve bunun neticesinde atar kendini dışarıya. Uzunca yollar yürür, tepeler aşar, dağları devirir ve nihayetinde kendini bir handa bulur. Hana girer, eşyalarını koyar, orada konaklamaya başlar ve o handa iki tane dervişle tanışır. Dervişlerle hasbihal ettikten sonra akşam olur, dervişlerle sofraya oturur. Dervişlerden bir tanesi ellerini açar, usulca şöyle bir dua eder. Birden önlerindeki boş kaseler yemekle dolu verir. Yunus Emre Hazretleri bunu görünce şaşırır. Neyse yemeğini yer, olayın hala şoku içinde. Ertesi gün olur, yine sohbet muhabbetler. Bu sefer ikinci derviş ellerini açar, bir şeyler okur, bir şeyler söyler. Onun neticesinde yine kaplar yemekle dolar. Yunus Emre Hazretleri o zatlara hayretler içinde bakar, yemeğini yer ve içten içine geçirir. Yani bu kadar büyük zatlarla oturmanın keyfini de içten içe sürmeye başlamıştır. Üçüncü gün olur ve sofradaki üçüncü kişiye sıra gelir. Dervişlerden biri Yunus Emre Hazretlerine hele bir elini aç da bir de senin duanı duyalım der. Yunus Emre Hazretleri ne yapacağını bilmez ama o mahcubiyetle ellerini açar içten içe. Ya Rabbi bana onların ettiği duanın yüzü suyu hürmetine, soframa onların sofrasına bereket ihsan eyle der. Onların masasına inen yemeğin beş misli masaya birden iniverir. Dervişler şaşırır. Sen ne dedin de bizim soframız böyle doldu, ağzımıza kadar dolduk. Ne söyledin bize de bir anlat bakalım der. Yunus Emre Hazretleri der ki vallahi ben dedim ki ya Rabbi onların duasına ne ettiyse aynısından istiyorum. Ne için istedilerse ben de onun yüzü su hürmetini istiyorum dedim der. Siz asıl duanızda ne istediniz siz bana söyleyin. Dervişlerden bir tanesi der ki filan filan şehirde filan filan kasabada Yunus Emre Hazretleri diye bir zat varmış. Ya Rabbi Yunus Emre Hazretleri'nin yüzü suyu hürmetine bizim soframıza bereket ihsan eyle dedik der. Yunus Emre Hazretleri Yunus Emre olduğunu o an anlar.
Belki de şu an ekranları karşısında binlerce Yunus Emre var. Ama Yunus Emre olduğunun farkında bile değiller. İbadette lezzet almamak, keyif almamak, ücretini görmemek ancak Yunus Emre gibi büyük zatların hakkıdır. Çünkü sırf Allah dedi diye hizmetini yapmak, sırf Allah dedi diye virdini yapıp namazını kılıp okumalarını yapıp hizmetini yapmak ancak Rabbim sen razı ol, bütün dünya ve dünya içindeki ne varsa gitsin, ehemmiyeti yok diyecek büyük zatların işidir. Şu an ibadetlerin ücretini alamıyor. Belki o ibadetlerin içinde tekrar tekrar günaha giriyor olabilirsin. Ama bu senin adi bir adam olduğunu değil, belki de Allah'tan başkasını aramayacak kadar yüksek bir adam olduğunu gösterir. Demek ki ibadetlerinin karşılığındaki ücreti aramak bu dünyanın yeri değil. Bu dünya lezzet ve ücret yeri değil, meşakkat, musibet ve hizmet yeridir diyor Üstad Bediüzzaman Hazretleri. Dolayısıyla biz bu dünyada bunun için varız. Madem ki bu sahaya indik, terlemeyi de göze alacağız. Madem ki sahaya indiren bizi terlemeye layık görüp bu takımı aldı, elbette ki cennet saraylarını da vermeye bizi layık görecektir. Hele biraz sabır. Peki ya günahlar? Günahlarımız bizim bu terakkiyatımıza bir engel değil mi? Aslında öyle gibi duruyor ve ısrar edilirse evet, ama günahların tekrardan kalkmana bir engel değil. Ashabın içerisindeki alkol almakta ısrar eden ama sırf Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı ve Cenab-ı Hakk'ı sevdiği için Resulullah'ın himayesi altına aldığı sahabiyi hatırlatıp yolumuza gelin Hazreti Ömer'le devam edelim. Eski Ömer döneminde çok gaddar bir adam olduğunu, hatta Mekke'ye sök, kök söktürecek kadar baba yiğit de bir adam olduğunu biliyoruz. Ama Hazreti Ömer'in İslamiyet'in gelmiş olmasına rağmen, altı yıl boyunca İslamiyet'i duymuş olmasına rağmen yine de inatla iman etmediğini de biliyor muyuz? Hazreti Ömer İslamiyet'in gelişinin beşinci senesinde köleleri, ama azatlı köleleri İslamiyet'e girdi diye onlara gece gündüz işkence eden bir adamdı. Hatta kırbaçla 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 kölelerini bayıltana kadar dövdüğü bir zamanda artık o kadar yoruldu ki arkasına yaslandı. Kölelerinden bir tanesi şöyle başını kaldırdı. Acaba Ömer vicdana mı geldi dedi. Hazreti Ömer yüzünü döndü ve dedi: Sanma ki sana acıdığımdan dolayı durdum. Yoruldum, o yüzden bekliyorum. Hele biraz dinleneyim, kaldığım yerden devam edeceğim. Ömer, İslamiyet'e giren insanlara kök söktüren bir Ömer'dir. Hatta kölelerinden bir tanesi der ki artık yeter. Biz Ömer'in işkencelerine dayanamıyoruz. Ömer'in huzuruna çıkalım da diyelim biz artık gideceğiz Ömer. Habeş'e gideceğiz. Senin işkencelerine dayanamıyoruz. Huzuruna girer, bunları söyler. Ömer şöyle gözünden bir yaş akar. Eliyle der ki gidin ne haliniz varsa görün. Dışarı çıkar. Kapıda diğer köle beklemektedir. Ona şöyle söyler. Görürsün bak, Ömer yakın zamanda İslamiyet'e girecek. Diğer köle ona şöyle bir cevap verir. Cevap da manidardır. Ömer İslamiyet'e girecek öyle mi? Ömer'in babası Haddab'ın ölü eşeği dirilir. Müslüman olur ama Ömer Müslüman olmaz.
Bu kadar gaddar, bu kadar katı kalpli olduğu düşünülen Ömer aradan bir sene geçer. Efendimizin huzuruna gelir, şehadet eder ve Müslüman olur. Kılıcını çeker, Mekke sokaklarına çıkar ve şunu söyler. Çocuğunu babasız, hanımını kocasız bırakmak isteyen karşıma çıksın. Ömer Müslüman oldu. Kimsenin, hatta bir haşa eşeğin dahi iman edeceği düşünüldüğü bir dönemde iman etmez denilen bir adam, bu kadar katı kalpli bir adam iman eder. Ve şu an hiçbirimizin yetişemeyeceği Hazreti Ömer olur. Olur mu? Vallahi olur. Peki şimdi kendini Ömer'in yerine koy. O zamanda altı yıl boyunca Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gümbür gümbür İslamiyet davasını haykırdığı bir dönemde iman etmeyen bir Ömer misin sen? Onu haykıran Efendimiz'i Kabe'nin sinsi karanlık köşelerinde, karanlığının içinde öldürmeyi düşünen bir Ömer misin sen? Kızını öldürmedin ama kızını öldürecek kadar da katı kalpli bir yüreği taşıyan, gözünü kırpmadan o dönemin insanlarına kılıç sallayan Ömer misin sen? Değilsin. Peygamberi öldüren, öldürmeyi düşünen haşa Ömer misin sen? Değilsin. Ömer bir süre sonra iman edebiliyorsa seni iman etmekten alıkoyan nedir? Hatta iman etmez denilen Ömer'e Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün yönünü çevirir ve der ki: Ya Ömer, senin bastığın yere şeytan ayak basmaz. Ya Ömer, senin geçtiğin sokaktan şeytan geçmez, geçemez. Şeytanın kaçıp köşe bucak saklandığı bir Ömer samimi bir tövbeyle oluyorken sen niye olamayacaksın kardeşim? Diptesin. O zaman ayağını sağlam bas, geri kalk. Bitti mi? Hayır. Hala hayattasın. Annen, baban, sevdiklerin senden vazgeçmiş olabilir. Ama şu kameranın karşısında, bu ekranın diğer ucundasın. İzleten senden vazgeçmedi. Biz buradaysak biz de senden vazgeçmedik. O şeytanla söyle, hodri meydan. Hadi bakalım. Biz seni seviyoruz. Allah da seni seviyor. Allah seni şeytanın köşe bucak kaçacağı bir adam yapsın. Bir hanım yapsın. Ya Allah de, aç ellerini. Ben geldim Rabbim de. Niye olmaz? Vallahi vazgeçemezsin. Vallahi bırakman için hiçbir sebep yok. Niye bu kadar kesin konuşuyorsun? Çünkü senin bir firavun olmadığını biliyorum. Velev ki firavun fıtratlı bir adamsın. Yine de bitmez. Bitemez. Hazreti Musa peygamberlik iddiasıyla Firavun'un huzuruna çıkar. Der ki ben Allah'ın peygamberiyim. Firavun'dan şöyle bir cevap gelir. Ben öyle bir peygamber göndermedim. İlahlık iddiasını ortaya atmış bir Firavun'un huzuruna peygamberini gönderirken Allah Hazreti Musa'ya şu cümleleri söyler. Ey Musa, onun huzuruna çıktığında güzel huylu ve yumuşak davran. Allah Firavun gibi bir adamın huzuruna Musa Aleyhisselam'ı yumuşak huylu ve güzel cümlelerle gönderip Firavun'dan vazgeçmezken sen benden vazgeçti diyemezsin.
Allah Firavundan vazgeçmez peygamberini gönderirken biz hiç kimseden ümit kesemeyiz. Hazreti Ali'nin bir cümlesi bizim kulağımıza küpe olsun. Tövbe etmek dururken ümidini kesene şaşarım. O halde madem şu cümleleri dinliyorsun ve madem Allah sana bir hayat vermeyi hala layık görüyor ve Firavun gibi bir adamdan vazgeçmiyordu, o halde sen de çek bir nefes ve Allah de. Rabbim günahkarım ama sen benim günahlarımdan daha büyüksün. Ya Allah de, yeniden başla. Çünkü Allah yeniden başlayanların yardımcısıdır. Hadi bismillah. Ama bir şey söyleyeyim mi? Ya ama olmadı işte. <laughs> Az önceki daha samimiydi.
Tamam.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Bu kadar rahmetin içinde. Kapattık ama Aa, role kestim şimdi ya.
Yo, role kesmedi.
Role kestim. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bu kadar rahmetin içerisinde ki bunu sana en sevdiğin baban bile yapmaz bu kadar icraatı. Bu kadar af ayetin içerisinde, bu kadar günahlarını affedeceğini söyleyen bir Allah'ın ayetleri karşısında vallahi ben olmam diyen adam Allah'a iftira atan adamdır. Firavundan vazgeçmeyen Allah benden vazgeçti diyen adam ümit kesmiyor. İftira atıyor. Allah iftira atamaz. Hadi yavrum.